Her bir Pegasus çalışanı bu hesaplaşmayı aslında kendi içinde objektif olarak yaptığında bunun sonucunun örgütlü olmaktan geçeceğini, bunun sonucunun anayasal hak olan sendikal olmaktan geçeceğini, bunun sonucunun nakliyat işi DİSK'li olmaktan geçeceğini ve ancak böyle bir mücadeleden dolayı Pegasus'un kendileri açısından bir güvenceli olacağını, çünkü yıllardan beri çalışan, ödül alan arkadaşlarımız açısından da bir bakıyorsunuz sabahın köründe aranmış ve iş hakkını sezilmiş. Yani burada yıllardan beri çalışan, sendika üyesi olmayan da arkadaşlarımızdan da yıllardan beri çalışıp belli bir başarıya ulaşmış olan arkadaşlarımızla bir telefonla işten çıkartılan arkadaşlarımız var. O bakımdan burada Pegasus'un işçi düşmanlığına, sendika düşmanlığına karşı hak mücadelemiz her alanda devam edecek. Biz halkımızı da burada kendi güvenli uçuşu açısından da buradaki hak mücadelesiyle, buradaki örgütlenme mücadelesiyle hem de kendisini güvenli uçuşu içinde bu mücadeleyle dayanışmaya çağırıyoruz. Bu mücadeleyle dayanışmaya, birlikte olmaya çağırıyoruz. Bu hak mücadelesi er geç başarıya ulaşacaktır. Pegasus er geç örgütlü, sendikalı, nakliyat işli ve diskli olacaktır. Bu mücadeleyi hep beraber başaracağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Bir kez daha Pegasus'ta bu temennimiz yerine gelmese bile bu hukuksuzluğa, keyfiyete son vererek atılan işçileri geri almaya da çağırıyoruz. Her şeye rağmen bunu bu çağrıyla almayacağını biliyoruz. Ancak buradaki keyfiyeti ve hukuksuzluğa son vermeye, halkımızla da bu hukuksuzluğa karşı dayanışmaya, birlikte mücadeleye çağırıyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Yaşasın Pegasus çalışanların, işlerinin hak mücadelesi. Yaşasın!
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok, tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok, tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Yaşasın Uzel Makina direnişi, yaşasın Neo Trend Tekstil direnişimiz, yaşasın Muğla Milas, Şanlıurfa TÜVTÜRK, Kastamonu TÜVTÜRK direnişimiz ve tüm direnişleri buradan selamlıyorum. Yaşasın Türkiye işçi sınıfı, işçiyiz, haklıyız, kazanacağız diyorum.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi Pegasus Hava Yolları'nda uzun yıllar kabin amirliği yapmış, emek vermiş Elanur Tarsuslugil sizlere seslenecek.
Öncelikle herkese merhaba. Çok iyi bir konuşmacı değilim. Şu anda da inanın o kadar mutluyum ki böyle bir davada burada olmak beni gerçekten çok çok mutlu ediyor. Çok seneler verdik içeride. Çok beraberce mücadele ettik arkadaşlarla. Hep bir sessizliğimiz vardı içimizde. İstiyorum ki o sessizlik bitsin, artık seslerini yükseltebilsin arkadaşlarım. Çünkü o günleri hep birlikte yaşadık, herkes biliyor ne olduğunu. Bu bizim en güzel davamız, anayasal hakkımız ve herkesin bu mücadelede bizimle beraber olması için herkesi davet ediyorum. Ne olur artık susmayalım. İçimizde ne varsa, içimizdeki o baskınlığı, üzerimizdeki o baskıyı lütfen artık bırakalım. Korkmayalım. Kimse sizin sendikaya üye olduğunuzu görmez arkadaşlar. Herkeste böyle bir korku var. Lütfen bunu yenin. Ve lütfen hakkımız için gelin hep birlikte olalım. Bu savaşta, bu mücadelede hep birlikte olalım. Ne olur artık vakit kaybetmeyelim bence. Bir an önce bu davamızda kazanalım istiyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bu davada özellikle başkanıma, Nakliyat İş'e, sendikalı olacağız. Ben buna çok inanıyorum ve hepimize başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Evet değerli arkadaşlar, biz de uzun yıllar Pegasus Hava Yolları'nda çalışmış, emek vermiş, değer verilen, sevilen bir isim olan ve bunun sonucunda düşük ücret, çalışma koşullarının ağırlığı, kabin ekiplerinin yaşadığı sorunların da bilinciyle sendikalaşmayı, sendikal haklarının kullanımı, sendikalı çalışmayı çalışma konusunda bir kararlılık içerisinde katkısı olan Elanur Hanım'a teşekkür ediyoruz. Ağzına yüreğine sağlık. Şimdi yine Pegasus Hava Yolları'nda misafir hizmetlerinde uzun yıllardır çalışan değerli bir arkadaşımız sizlere seslenecek.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Desteğiniz bizim için çok değerli. Ben 8,5 yıl boyunca Pegasus'ta çalıştım. Sadece hakkımı istediğim için bir ay önce işten çıkarıldım. Bunun açıklamasını bize kimse yapmadı. Şu şu sebepten çıkarıldınız demediler. Kimse yüzümüze bakmadı. Bizi değersizleştirmeye çalıştılar. Ama biz buradaki arkadaşlarımızla çok değerliyiz. Bu davaya hep birlikte çıktığımız için çok gururluyum. İçerideki arkadaşlarımıza seslenmek istiyorum. Biz bu davayı kazanacağız.
Yani umutlarını sakın yitirmesinler. Biz sendika Pegasus'a girene kadar sonuna kadar devam edeceğiz. Sadece onlardan destek bekliyoruz. Bu sadece bizim için değil, biz haklarımızı elbet alacağız. Ama onların içeride insanca çalışması için, hak ettiklerini almaları için çalışıyoruz aslında biz. Ve bundan vazgeçmeyeceğiz. Şimdi bazı yöneticilerimiz toplantılarda şunu söylüyorlarmış. Arkadaşlar sendika Pegasus'a gelirse hepimiz işsiz kalırız diye. Kendi ağızlarıyla söylemişler. Aslında hepsinin tek korkusu koltuk korkusu. Koltuklarından olmaktan korkuyorlar. İşçinin nasıl çalıştığı hiçbirinin umurunda değil. Sadece bütün personel bunun farkına varsın istiyoruz. Hepsi kendi koltuklarının korkusundalar. Koltuklarını kaybetmek istemiyorlar. Kimse işçinin ne şartlarda çalıştığını, ne zorluklar çektiğini bilmiyorlar çünkü. Sizden tek isteğim davaya sahip çıkmanız. Nakliyat İş bize sonuna kadar sahip çıkıyor. Çıkacaklar da biliyoruz. Bu tarafta olduğunuzda göreceksiniz zaten. Hepinizi sendikaya üye olmaya davet ediyorum. Elanur amirimin dediği gibi kimse ama kimse üye olduğunuzu göremez. Rica ediyorum bu konuda hiçbir çekinceniz, korkunuz olmasın. Bizler sesimizi çıkardığımız için çıkarıldık. Bizler sesli şekilde hakkımızı istediğimiz için çıkarıldık. Ama sizler üye olup sadece sürecin ilerlemesini bekleyin içeride rica ediyorum. Sizi çok seviyorum içerideki arkadaşlarım. Çok teşekkür ediyorum desteğiniz için.
İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.
Merhaba, ben misafir hizmetleri memuru olarak çalışıyordum Pegasus'ta. Uzun yıllar Pegasus'a biz hizmet ettik. Herkesin, hiç kimsenin hakkını yemeden, herkesin memnuniyet içerisinde yolculuk sağlaması için elimizden geleni yaptık. Şu an burada gördüğünüz personellerin hepsi haksız yere şu an burada duruyorlar. İçeride şu anda arkadaşlarım büyük ihtimalle yoğunluk vesaire varsa şayet belki yemek yemeden, belki mola yapmadan şu anda çalışıyorlar. Hiç kimsenin onların ne halde olduğunun ya da kaç vardiya gelip ne kadar uykusuz kaldıklarının hiçbir şekilde değeri olduğunu düşünmüyorum. Evet, bizler vardiyayı kabul ederek bu işlere giren insanlarız ama bizlerin sözleşmesinde yer almayan esnek vardiya sahipleriyle de gelen insanlarız. Ve buna rağmen aldığımız maaşın hiçbir şekilde Türkiye şartlarında öneminin olmadığı, dışarıdan sizlerin üniformamıza baktığınızda bizleri yargıladığınız ya da işte gördüğünüz kişiler olmadığımızı, Bizler burada hakkımızı arayarak ve sendikaya üye olduğumuz için zaten işten çıkarıldığımız da ortada. Buradaki tüm arkadaşlarım haklarını aramak için burada. Bizler hiçbir şekilde şirketimizi zora sokacak bir şey yapmadık. Kendileri bize sendikaya üye olabileceğimizi, bunun anayasal hakkımız olduğunu söylediler. Ve bizler bu şekilde anayasal hakkımızı aradığımız için bir ay süre sonra işten çıkartıldık. Şu anda söylenecek aslında çok fazla söz var ama artık sözlerimiz ya da kelimelerimiz gerçekten bir yerden sonra bazı duyguları dile getirmeye yetmiyor. Bugüne kadar hiçbirimizin, burada duran hiçbir arkadaşım arkasına baktığında sanırım hiçbir şekilde bir vicdan azabı duymuyorlardır. Çünkü bizler hepimiz gerçekten elimizden geleni yaptık. Bizler yeri geldi yemek yemedik, yeri geldi mola yapmadık ki bunu içerideki arkadaşlarım çok iyi biliyorlar. Bu yüzden eğer arkama dönüp baktığımızda ya da baktığımda hiçbir pişmanlığım yok. Ama onlar bir gün gerçekten bunun ne demek olduğunu, eğer içlerinde birazcık vicdan varsa oturdukları koltukta hiçbir zaman sonuna kadar kalmayacaklarını ve bir gün buradan giderken bizler buradan işten çıkartıldığımızda gözyaşlarıyla beraber uğurlandık. Telefonlarımız susmadı ama onların telefonu bir gün hiç çalmayacak ve arkalarından iyi ki gittiler diye söyleyecek milyonlarca insan biliyorum. Umarım gerçekten yaptıklarına değer. Buradan herkese baktığım zaman güvenlik olsun, dışarıda çalışan, port klinikten gördüğüm herkes o kadar tanıdık ki. Herkes bizim nasıl emek sarf ettiğimizi herkes biliyor. Pegasus çalışanları da bunu çok iyi biliyor. Bu yüzden dediğim gibi sözlerimi bitiriyorum. Herkes sendikaya üye olsun. Biz hiç pişman olmadık. Çünkü bize gerçekten 5,5 yıldır içeride sağlanmayan destek, sağlanmayan güven, her şey sendika tarafından sağlandı. Bizler çok değerli hissediyoruz arkadaşlar kendimizi. Sizler de üye olun, sizler de hakkınızı arayın. Çünkü bir gün gerçekten ya çok geç olacak, bizim gibi burada olacaksınız ya da gerçekten orada anayasal hakkınızı kullanarak çok iyi şartlarda çalışacaksınız. Ben çok teşekkür ediyorum.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Evet değerli arkadaşlar, Pegasus'taki arkadaşlarımız, kabin amirimiz Elanur Hanım, diğer kabin memuru arkadaşlarımız buradaki süreci ne kadar sendikalaşmanın, sendikalı çalışmanın ne kadar hayati ve elzem bir mesele olduğunu açık bir şekilde ifade ettiler. Pegasus er ya da geç sendikalı, toplu sözleşmeli, güvenceli olacak. Bu kararlılığa sahibiz arkadaşlar. Şimdi bugün burada Pegasus işçileriyle dayanışma içerisinde olan önemli bir mücadele örneğini İstanbul'un her köşesinde, her AVM'sinde yetmedi, patronun para babasının villasında, yalısında, bilmem Kaz Dağları'ndaki villasında rahat bırakmayıp mücadele edip hakkını arayan söz sırası Neotrend işçilerinden. Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Biz Neo Trend Tekstil işçileriyiz. 1 Temmuz'da yasaklar kalkınca patronumuz Kazım Akbulut tarafından haklarımız gasp edildi. 80 gündür direniyoruz. İstanbul'da, Anadolu'da Kazım Akbulut'un peşini bırakmıyoruz. Biz örgütlendik, mücadele ediyoruz. Sendikamız yanımızda, Ali Rıza abi yanımızda. Bize desteğini esirgemeyen naklen için teşekkür ediyorum. Bugün buradayız. Pegasus işçisinin yanındayız. İstanbul'da, Anadolu topraklarında bütün direnen işçileri selamlıyoruz. Anayasa der ki, çalışınız kurumunda örgütlenir. Anayasa der ki, sendika hakkınızdır. Ama patronlar sendikalı olduğumuz için işten atıyorlar. Sendikalı olduğumuz için polisi, jandarmayı karşımıza dikiyorlar. Yetmezmiş gibi çetelerden medet umuyorlar.